Herkese merhaba. Remziye'nin Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şeftali ile yaptığımız nefis bir muhallebi tarifi paylaşacağım. O zaman sizi fazla bekletmeden tarifimin yapım aşamasına geçiyorum. Öncelikle tenceremin içerisine bir litre süt ekledim. Üzerine üç yemek kaşığı nişasta, iki yemek kaşığı un ekleyip bir su bardağı da şeker ekliyorum ve orta ateşte kıvam alana kadar karıştıra karıştıra pişiriyoruz. Gördüğünüz gibi göz göze oldu. Güzelce kıvamını da aldı. Şimdi içerisine bir yemek kaşığı mavi haşhaş ilave edeceğim. Bir tatlı kaşığı tereyağı ve son olarak da bir tane vanilya ekleyip bir iki karıştırıp altını kapatıyorum. Hazırladığımız muhallebiyi bardaklarıma pay ediyorum. Şimdi bu şekilde buzdolabına koyup dinlendiriyoruz. Şimdi şeftali sosu kısmına geçiyorum. beş adet şeftaliyi dilimleyip üzerine beş yemek kaşığı şeker ilave edip kapağını kapatıyorum. Bu şekilde kendi kendine sulanacak. Evet, gördüğünüz gibi bayağı bir sulanmış. Şimdi bir blender yardımıyla güzelce eziyoruz. Zaten yumuşayan şeftali kolayca ezilip püre kıvamına gelecek. Evet, püremiz hazır. Gördüğünüz gibi tamamen pürüzsüz bir kıvam aldı. Şimdi içerisine bir yemek kaşığı nişastayı bir yemek kaşığı suyla açıp üzerine ekledim. bir iki dakika daha bu şekilde pişti. Ve şimdi son aşamaya geçtim. Soğumuş olan muhallebinin üzerine şeftali sosu eşit bir şekilde pay ediyorum ve gezdiriyorum. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın bana destek için. Evet, bu şekilde de birkaç saat dinlendirdikten sonra servise hazır. Gerçekten çok hafif, çok pratik bir tarif. Mutlaka deneyin şeftali mevsimi geçmeden. Şöyle size bir kıvamını da göstermek istiyorum.
Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.